Tüketici dostlarım ve üretici <laughs> arkadaşlar. Televizyonumuz Toshiba. Şöyle göstereyim. Yani tanıtımını da yapmıştık. İşte kumandası. Kumandasında bir donma var. Şu kumandası dondu yani. Yani hiçbir şekilde bakın bir şey yapamıyorsunuz. Hiç yani işlemi de kapatamıyorsunuz. Burada çocuk izliyor bir şeyler. Reklam atlayacak, reklam atlayamadık. Şimdi işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bakın. Pil kapağını açmak için şu ne ya? Pil kapağını açmak için şu vidayı sökmem lazım. Ve <laughs> bu vidayı sökmek için bıçak ucumu kullanacağım. Bunu mu kullanacağım?
Baba istersen vereyim mi?
Bunu mu kullanacağım? Olmuyor arkadaşım. Buna minnacık bir uç bulmam lazım. Yani sırf efendim kızım benim.
Vereyim mi?
Yok kızım. Yani bunun için servise mi götüreceğim arkadaşlar? Bunun için para mı vermek lazım yani?
Ha baba.
Bunu mu diyorsunuz yani? Ya da kır yenisini mi al diyorsunuz yani? Kır yenisini mi al diyorsunuz? Yani yemin ediyorum komedi ya. Şunu nasıl sökeceğiz? Kıracağım şimdi, sinirden kıracağım yani. Yani küçücük uç bulmaya çalışacağım. Bunu açmaya çalışacağım. Kanalımıza gelip
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
benden hızlı kızım.